Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yukarı depoya sıvanın son atmayı planladığımız son kata atacağım. Elimde çaylı matkap var, çaylı. Çaylı devat ile harcı karıştıracağız. Burada burada şunu aç yukarı doğru. Yoksa kapı gibi aç. Ha. Daha sonra da depoyu inşallah kullanmaya başlayacağız. Bildiğiniz gibi vibratörü doğru dürüst tutulmadı. Ve de çok kuru olduğundan vibratör de pek işe yaramadı. Belki de yüksekten atınca taşlar daha dibe gitti. Taşlar dibe gidince de olmadı. O da etkili tabii. Boru daha uzatılıp, bir takipçimizin dediği gibi daha uzatılıp, yani az daha alçaktan beton atılabilirdi. Hemen yoruldum buraya gelene kadar. Bakalım buradan çıkabilecek miyim? Evet, içeriye açtık. Kokudan dolayı maske kullanacağım. Biraz koku fazlaydı. O kadar olduğunu bilmiyordum ha. Maskemizi takıp aşağıda harcı kullanıp karıştıracağım. Sonra da sıvasını yapmaya çalışacağım. Bu nasıl takılıyordu? Evet, tam da böyle. Şimdi aşağı ineceğiz. Geri çıkarttım. Önce harç yapalım bakalım. Harcı yapabilecek miyim? Harcı yaptıktan sonra sıvasını vuracağım.
Evet arkadaşlar, halen fındık toplayanları görüyorsunuz. Şurada iki araç, şurada ileride bir traktör, şurada minibüs fındık topluyorlar. Ben de akşama doğru şu son harcı sıvayı yapayım dedim. Tripodla seyyar lazımdı. Kamerayı koyacak yeri yoktu. İyi oldu. Tamamdır. Tripod geri düştü. Bak. Üste üste. Heh. Tamam. Bir kuruluk bırakmadan yaparız böylece seyyar sayesinde. Aşağı inelim şimdi. Burada halen kokular var. Şuraya da şurada aşağı. Su gelen boru bu. O güzel ışıkta. Şimdi artık harcımızı da yapabiliriz. Bu arada tripod da işe yarayacak. Hakan Kurt abi abinin verdiği tripodla devam ediyor. Genelde cep telefon tripodu ama buna uyması için biraz bir değişiklikler yaptım. Şu anda çalışıyor. Ah, böyle iyi. Şimdi harcı koyacağım. Şu maskeyi de takayım. Bu arada konuşmayacağım. Çünkü maskede konuşulmuyor. Ya da arttıracağım. Talimat bana kaldı. Ağırdan devire alayım, ağır devir.
Evet, şimdi uygulamaya geçeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Mesonem parlamış beton.
Evet değerli arkadaşlar, laptop çalışıyor, bir süre sonra arıza veriyor. Bakalım şimdi bunun arızası neydi? Bu konuya geçelim. Bunu tamiri gönderiyorsunuz bir üç dört gün sonra, yani ilk nasıl oldu diyelim, akşamdan kapattım, sabahla açmaya çalıştım. Maalesef ki laptop açılmadı. Bunun da tabii bir daha önceki videolarda gördüğünüz gibi işe tamiri verdik. İş ciddi zaten, ciddi olduğu da belli oluyor. Ee, birkaç gün sonra geldi. Bir hafta çalıştıktan sonra akşamdan kapattık. Sabahından yine açılmadı. Yani kapatıyorsun, bir daha açılmıyor. Şu anda bakın şarj aleti takıyorsunuz. Fan bir kısa müddet çalışıp stop ediyor. Fan bu sefer çalışmıyor. Bakın.
Bu sefer çalışmadı. Sanki fiş takılı değil. Şurada fan dönüp geri kapanıyor. Yani biraz bir süre sonra fişi çıkartıyorsunuz. Bunu taktıktan sonra şuradaki ışıklar yanıyor. Fan çalışıyor, hemen kapanıyor. Bir daha açılmıyor tabii. Neyse, bu bir daha baktırdık. Yani testler, herhangi testlerde de sonuç çıkartmıyor. Kartın değişmesi gerekiyor. Tabii bu anakartın kart değişince bilgisayarda başka kalan hiçbir şey yok. Bakın bomboş. Sadece bu var. Anakart ile ekran kartı falan birleşik yapmışlar. Tek parça halinde getirmişler. Bilgisayarın sıfırı diyelim beş bin T L ise bu kartta yarı fiyatına, yani yarı fiyatını ufak tefek geçebiliyor. Tabi tamirat parası da verirsen ne olur? Zirve yapar. Ee, bunu artık emekliye ayırmak lazım. Mesela şehir dışına falan Mersin'e gittiğimiz zaman falan o zaman çalışıyoruz, Mersin'e gittik. Bir de bağlanan yine aynı şekilde açalım dedik. Açılma, açılmadı. Mersin'de elemanlardan biri bir baktı, çalıştı. Bir hafta sonra tekrar arıza yaptı, değil mi? Kartta baktığımızda nasıl stand-by mi yapıyorlar, ne yapıyorlar belli değil. Bir türlü bilgisayarı açıp kapatıyorlar. Şimdi de fişi çekince ışık yanmamaya başladı bu iş fişi çekince.
Batarya var.
Ha?
Batarya.
Ha, batarya var. Ha, batarya ekliymiş, bataryayı çıkarınca çıkarınca yapıyor demek ki. Batarya da buradan çıkıyor. Neyse, kalsın. Asıl tamiri yapabilmek, yani bu kartın tamir etmek bir sanattır. Kartı değiştirmek, çoğu kişi yani benim gibi eli tornavida tutan, mesela Adem gibi tornavida tutan herkes değiştirebilir ama e, gördüğünüz gibi parça boyunu aşıyor, değil mi? Parça boyunu aşıyor ama bunu tamir edebilmek bir sanattır dediğim gibi. Maalesef ki Türkiye'nin birçok yerinde bunu tamir eden ustalar olduğunu sanmıyorum, değil mi?
Sözde usta çok.
Ama benim arkadaşım var. Mesela daha önce Nissan almıştım, otomatik vites çok arıza yapmıştım. Bayağı masraf etmiştim otomatik vitesten. Opel beyinciliği yapıyordu. Opel Combo beyni yapıyordu. O da beyni sökmüş, tamir etmiş. İşte ben buna, yani beyni değişmesi gerekirken kendisi beyni söküp tamir etmiş. Oto beyin tamir eden çok da insanlar var. Bilgisayar beyni diyelim, yani kartı diyelim. Bunları tamir eden neredeyse hiç yok diyelim. E, haliyle bu kartları tamir eden maalesef ki yok, yani sanatçılar yok. Belki de vardır. Keşfedilmeyenler vardır. Keşfedilmeyen yetenekler vardır. Tabii şimdi laptopun kartının değişmesi gerekiyor kartının, ama dediğim gibi kendi fiyatının yarı fiyatını aşıyor. Buna da değmez çünkü ileride neyse oralara girmeyelim. Kart değişsen zaten komple değişmiş oluyor. Laptop yeni oluyor. Her neyse, şimdi müsait vakit buldum. Depoyu kontrol edeceğim. Dün karanlıkta depo sıvamasını yaptım. Maske kullandım. Solunum zorladığı için, koku bayağı koku yaptığı için. Şimdi suyu depoya bağlayacağız. Su akıyor. Bahçe sulaması yapmıyorlar galiba, o yüzden su akar. Boruyu çökünce pof diye bir hava geldi. Bayağı basınçlıydı. Yani dükkanda boru patlamıştı biliyorsunuz. Patlatacak gücünü de fark etmişsinizdir. Su henüz akmaya başlamadı. İçine girelim. Kontrolünü yapalım.
Şu anda hava geliyor mu bakalım. Hava gelmiyor. Sıvasını dün yapmıştık. Bugüne kurumuştur. Evet, kurumuş, güzel olmuş. İnşallah su sızdırması olmayacaktır. İki metreye kadar el fırçasıyla iyice fırçaladık. Köşeleri de sürdük, köşeleri de iyice. İnşallah herhangi bir sızdırma olmaz. Eğer ki sızdırma olursa tekrar boşaltıp aynı benzer su yalıtım, su, su yalıtımından yani sızdırmazlık sıvası yapacağız tekrar. Mesela dediklerine göre havuzlarda kullanıyormuşlar sızdırmazlık için. Bunu da yine kullanabiliriz. Tabii torbayla bir paket oluyor. Bir de aderans artıcı oluyor yanına. İkisi beraber dokuz bin T L civarında değişiyor. Evet, şu anda su hala bu tarafa çıkmadı. Biraz yükseklik farkı, boru yükseklik farkı olduğundan bakalım su akacak mı? Tabii gündüzleri bahçe suladıkları için buraya pek su gelmiyor. Bazen gün boyu su gelmiyor. Sadece akşamları gelebiliyor. Bu yüzden deponun büyüklüğü çok önem arz ediyor. Herhangi bir arıza çıktığında e, depoya su gelmediğini fark edersiniz. Depodaki su bitene kadar suyu tamir etmiş olursunuz. Bu da güzel bir, güzel bir yönü var bunun da. Merdiveni falan aldım. Şu anda halen bir su yok. Diğer aşağıdaki boruyu bağlayıp bırakayım. Daha sonra geri gelirim. Akşama doğru illa suyu salarlar inşallah.
Bunda bağlamaları yaptık. Bakalım su gelecek mi? Ve deponun kapağını da kapattık. Akşama doğru inşallah dolmaya başlar. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.